Arkadaşlar kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere mükemmel bir ıslak kek tarifini paylaşacağım. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin arkadaşlar. Çekimlerde biraz aksaklıklar yaşadım. Borcamdan keki ters çevirecekken arkadaşlar kameram düştü ve maalesef bu görüntüleri çekemedim. İleriki tarihlerde tekrar aynısını yapıp tekrar güzel bir şekilde paylaşacağım. Tarifini yapmaya geçebiliriz. 1,5 su bardağı toz şekerimizi boş bir kaba ilave ediyoruz. Ardından 4 tüm yumurtamızı ilave ederek mikserimizin hızlı ayarı ile 3 dakika boyunca çırpıyoruz arkadaşlar. Kremsi bir doku elde edene kadar çırpıyoruz. Kekinizin sosu iyi çekebilmesi için toz şekeri ve yumurtayı iyi çırpmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu detay çok önemli. Kıvamı tam da bu şekilde olacaktır. Ardından karışımımızın içerisine 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Mikserimizde 10 saniye kadar karıştırıyoruz. Ayrı bir kaba 2,5 su bardağı un, 4 yemek kaşığı kakao ve 1 paket kabartma tozumuzu ilave ederek harmanlıyoruz. Daha sonra karışımımızın içerisine ekleyerek spatula yardımıyla veyahut da bir çırpıcı yardımı ile karıştırıyoruz. Kullanmış olduğum kap arkadaşlar biraz küçük geldi, tahmin edemedim. Farklı bir kaba alarak işleme devam ettim. Bu şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Güzel ve pürüzsüz bir kek elde edebilmek için arkadaşlar bu işlemi yavaş hareketlerle yapmanız gerekiyor. Hazır olan karışımımızı pişirme kağıdı serdiğimiz dikdörtgen borcamımıza ilave ediyoruz ve eşit miktarda yayıyoruz. Kekimizi 165 derece alt üst ayar fırında yaklaşık 35 ila 40 dakika arası pişiriyoruz. Fırından fırına farklılık gösterebilir bu zaman arkadaşlar. Ve kekimiz hazır, fırından çıkardık ve bir meyve bıçağı yardımı ile kenarlarını çiziyoruz. Ardından kekimiz sıcağı sıcağına bir tepsi yardımıyla ters çeviriyoruz ve ters çevirdikten sonra tekrar borcamımızın içerisine alıyoruz. Videonun başında da belirttiğim gibi arkadaşlar, kameram yere düştüğü için buradaki ters çevirme detayını sizlere gösteremedim. İleriki bir tarihte bu detayı da gösterebileceğim bir video hazırlayacağım. Kekimiz soğurken sosunun yapımına geçebiliriz arkadaşlar. 1 su bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı kakaoyu güzelce harmanlıyoruz. Ardından 2 tüm yumurta ilave ediyoruz. Yine aynı şekilde harmanlamaya devam ediyoruz.
Hemen ardından 2,5 su bardağı sütümüzü, 1 su bardağı sıvı yağımızı ilave ederek karıştırıyoruz ve ocağımızın altını yakıyoruz. Sosumuzu kesinlikle kaynatmıyoruz. Kaynatırsak kekimiz sos çekmeyecektir. Hafif ılıkla sıcak arası olacaktır. Kekimizin sosu nasıl güzel çektiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Kürdan batırma, bıçakla delme, bunlar arkadaşlar işin kolayına kaçmaktır. Malzeme ölçüleriniz ve işçiliğiniz ne kadar güzel olursa gördüğünüz gibi arkadaşlar kekiniz de sosu o kadar güzel çekecektir. Vermiş olduğum ölçülerle bu ıslak keki mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bir daha başka bir tarif aramayacaksınız. Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben arkadaşlar genelde ıslak keki sade olarak severim. Sizler istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Islak kekimizin bir dilimini tabağa alarak sizlere yakından göstermek istedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iç dokusu ve dış yüzeyi olarak sosu ne kadar güzel çektiğini yakından görüyorsunuz. Bu tariflerle kesinlikle deneyin. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.